Evet arkadaşlar, bugün PES'teki oyuncularımla penaltı kapışması yapıyor. İlk penaltı kullanan yapıyor. Bu arada bundan önceki videomda PES free kick kapışması yapmıştık. Bu penaltı kapışması bu arada fiyatı. Ve yani free kickle free kick kapışması kazananıyla penaltı kapışmasının kazananı vs atıyor. Vs alacak. Penaltılarda. Önce free kicklere vs atacak, sonra penaltılara vs alacak. Biliyorsunuz ki free kickleri Arda Güler kazanmıştı. Messi geldi. Messi vurdu, Messi kaçırdı. Lionel Messi kaçırdı. Sıradaki ismimiz Kylian Mbappe. Mbappe. Mbappe geldi. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe de attı. Sıradaki isim Lucas Moura. Onun penaltısı düşükmüş. 79'muş. Lucas Moura. Lucas Moura attı ama yine de. Arda Güler onun penaltısı daha düşükmüş be. Free kick kapışmasının kazanan Arda Güler. Nasıl alacak bakalım. Tehlikeli bir yere mi vurdum acaba? Ve Arda Güler kaçırdı maalesef. Şu ana kadar atanlar David Villa, Mbappe, Lucas ve Lucas Moura. Sıradaki isim Cole Palmer. Cole Palmer. Geldi Cole Palmer. Cole Palmer. Tam 96 golünü. Cole Palmer. Bakalım sıradaki ismimiz kim? Declan Rice. O da Real Madrid'de iki tane free kick gol atması çok güzel. Rice geldi. Hemen köşeye vuruyor. Declan Rice. Rice vurdu, kaleci kurtardı. Declan Rice vursa kaleci kurtardı. Sıradaki ismimiz David Beckham. Onları da öbür köşeye vuralım. David Beckham. Beckham kaleci kurtardı.
Sıradaki ismimiz Tony Adams, bir stoper. Tony Adams geldi. Tony Adams kaleci. Evet, sıradaki isim Ruben Dias. Ruben Dias. Panenka deniyor Ruben Dias. Ruben Dias. Ruben Dias. Kaleciyle oynamadı. Penaltı kurtardı. Son ismimiz Dominik Livakovic. Dominik Livakovic geldi. Livakovic geliyor. Baktı Walton'a. Livakovic onu kaçırdı. Şimdi sırada penaltıyı alan isimlerde. Kaçırmayan isimlerde ilk isim David Villa'ydı. David Villa geldi topu üzerine. David Villa attı. David Villa topu alıyor gönder. David Villa yola devam ediyor. Messi kaçırmıştı. Mbappe atmıştı ama. Gözü kapalı atayım bunu. Hayır, gözü kapalı atıyorum. Gözü kapalı attım. Oo, çok yakın bir yere vurmuşum. Ve kaleci kolaylıkla kurtarmayı başardı Walton. Mbappe yola devam edemiyor. Mbappe de olsun artık. Lucas Moura atmıştı. Lucas Moura aynı köşeye atıyor bu arada. Lucas Moura topu ağlara gönderdi. Çok devam edenler. David Villa ve Lucas Moura ve devam edenler de var. Cole Palmer atmıştı o. Palmer. Yine aynı köşeye geldi arada. Palmer! Kaleci çabası yetmedi.
Rice'da Beckham kaçırmıştı hani. Adım Ruben Dias, Livakovic. Livakovic de kaçırmıştı. Aynen. Aa pardon, Rice atmıştı. Son. Oyuncumuz Declan Rice. Rice. Sert bir oyuncu, sert vuracak. Declan Rice kaleci. Evet, artık gözde sadece bir şey. David Villa, Lucas Moura ve Cole Palmer. David Villa aynı köşe almasına giriyor. David Villa. Top ağlarda David Villa. Lucas Moura. Lucas Moura çok kötü vurdum. Lucas Moura. Kalecisi şanslı bir an. Sıradaki isim Cole Palmer. Cole Palmer. Yine aynı köşeye vuruyor tabii ki, ben vuruyorum. Palmer. Palmer bu sefer kaçırdı. Geriye son iki isim kaldı. David Villa ve Lucas Moura. David Villa geldi. David Villa. David Villa gol. Lucas Moura kaçırırsa iş biter. Lucas Moura. Top başına kesin o da bir taraf vuracak. Lucas Moura. Lucas Moura da o da attı. Penaltı çekisine kapışması devam ediyor. David Villa yapmış değil mi? Şimdi David Villa. Sert vuracak. David Villa vurdu. Kaleci Walton çıkardı. Artık bütün gözler Lucas Moura'da. Her atarsa iş biter ama kaçırırsa devam eder. Bakalım ne olacak? Tamam mı, devam mı? Lucas Moura. Lucas Moura. En iyi penaltıcı Lucas Moura. Hadi görüşürüz. Birazdan yeni video gelecek.